Şu anda Milas Müftülüğü'nün hemen önündeyiz. Burada çok tatlı bir kalabalık var, tatlı bir heyecan var. Yanımızda da Milas İlçe Müftüsü Yusuf Yaşar Bey var. Yusuf Bey, buradaki kalabalığı nasıl adlandırırsınız? Artık hacı adaylarımız burada. Neler söylemek istersiniz?
Evet, şimdi en kutsi günlerden birisindeyiz. Allahü Teala'ya kul olduğumuzun, Resulullah Efendimiz'e ümmet olduğumuzun en güzelini yaşadığımız anlara şahit oluyoruz. Bu kardeşlerimiz İslam'ın beş temel esasından birisi olan hac ibadetini yerine getirmek üzere hem ülkemizi hem Milas'ımızı temsil etmek üzere buradan biraz sonra bunu kardeşlerimizi Dalaman'a uğurlayacağız. Oradan da uçakla inşallah geceleyin Medine-i Münevvere'ye gidecekler ve yarın belki de ilk namazlarını cuma namazı olarak Medine-i Münevvere'de Peygamberimizin yaşadığı o kutlu şehirde kılacaklar ve bu şekilde hac görevlerine başlamış olacaklar. Yaklaşık 40 günlük bir süre içerisinde orada kalacaklar. Orada işte İslam'ın beş temel ibadetinden birisi olan hac ibadetini hocalarımızın rehberliğinde Diyanet İşleri Başkanlığımızın organizasyonuyla yerine getirecekler. Bugün 33 tane hacımızı buradan uğurlayacağız. Onlarla ilgili uğurlama merasimi yapıyoruz. Bunun için toplandık. Kur'an-ı Kerimler okuyacağız. Kısa bir açıklama yapacağız. Sonra dua edeceğiz. Otobüslerine bindirip onları uğurlayacağız inşallah. Allahü Teala gidemeyen, gitmek isteyip de gitme imkanı bulamayan kardeşlerimize de gitmelerini nasip eylesin. Bu güzel günü her daim Milas'ımızın yaşamasını diliyorum Allahü Teala'dan. Daha çok sayıda vatandaşımızla birlikte bunu yaşamak istiyoruz. Tabii hacla ilgili belli bir kota var. Biliyorsunuz ülkemize verilen, bunun illere verilen kontenjanı var. O kontenjan neticesinde bugün Milas'tan 33 kardeşimizi buradan uğurlayacağız.
Peki hocam şunu sormuş olayım. Yaş aralığımız nedir şu anda Milas'ta en gencimiz?
Hepimizin bildiği gibi Türkiye genelinde yaş ortalamamız biraz yüksek oluyor. Onun nedeni de var tabii. Nedeni ne? Belki kardeşlerimiz hani daha orta yaşlarda hacca müracaat etmişlerdir. Ama kura ile hac çıktığı için bazen buradaki genelde kardeşlerimizin 8 yıl, 12 yılda çıkan kardeşlerimiz var. Dolayısıyla o bekleme süresiyle birlikte yaş aralığı biraz yükseliyor. Ben şimdi net rakam, yani en genç hacımız kaç yaşında, en yaşlı değil. Ama ortalama olarak hacılarımızın yaşları 60'a yakın. Yani ortalamada 60'a yakın. Biz diyoruz ki gençken hacca gitmek daha güzeldir. Çünkü ibadetleri daha usulünce yerine getiririz. Şu, sevgili Peygamberimiz hacla ilgili niyet ederken Allah'ım senin rızan için hac yapmaya, umre yapmaya niyet ettim. Bunu bana kolaylaştır, benden kabul eyle demiştir. Diğer ibadetlerde bu kolaylaştır ifadesi genelde yoktur namazda, oruçta. Hacda vardır. Çünkü haccın kendisinden kaynaklanan bir meşakkat vardır. Bu da nedir? Beden gücüyle ilgilidir. Onun için hac adaylarımızı biz en kısa zamanda hani ön kayıtlarını yapmaya bekliyoruz. Ondan sonra kuralları ne zaman çıkarsa da gitmeleri onlar için iyi olur. Tabii ortalama Türkiye genelinde ortalamamız biraz yukarılarda. İnşallah bunu daha gerilere çekmeye, hacılarımızı, genç hacıları görmeyi diliyoruz Allahü Teala'dan.
Değerli hacı adaylarım, Hiçbir şekilde buradaki havayı oraya yansıtmayalım. Sadece orada bulunan çalışmalarımıza dinimize uygun, Kur'an'ımıza uygun, Peygamberimizin sünnetine uygun yapmaya çalışalım. Hepinize hayırlı günler, hayırlı yolculuklar dilerim.
Hac Allah'ın bizi çağırdığı o mükemmel bir gün. Bunu biliyorum. Bu mükemmel günde ilk Adem'in, Hazreti Adem'in, babamızın dünyaya indiği yere gitmenin zevkini, şevkini, hazını duymaya gidiyorum. Bu anlatılmayacak güzel bir duygu. Allah herkese nasip etsin. Bunu söyleyeceğim.
Hocam bugün hacılarımızı uğurlayacağız. Neler söylemek istersiniz?
Evet, inşallah Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'de, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de hadis-i şeriflerinde buyurdukları gibi İnşallah bu kardeşlerimiz bu kutsi görevi yerine getirmek için adaylar, talipler. Ben de grup hocası olarak 47 tane hacı adayımızı inşallah buradan alıp Dalaman'da kafileyle beraber Medine-i Münevvere'ye gideceğiz. Oradan inşallah 3 veya da 4 gün ziyaretlerimizi, ibadetlerimizi yapıp akabinde Mekke'ye geleceğiz. İnşallah Rabbim bizleri Arefe gününe hacı olabilmeyi bizlere ve cümle bu kardeşlerimize nasip eylesin inşallah. 2 Temmuz'da da dönüşümüz olacak inşallah, kazasız belasız. <clears throat> Tabii şunu söylüyoruz. Geç değil genç iken gitmek gerekiyor. İbadetlerin en güzel tarafı da genç iken yapabilmektir. Heyecanlıyız bizler de. İnşallah Rabbim nasip eylesin inşallah.